Şey ya.
Aa, it's heavy. Yılana bak, dikkat et yılana.
Geliyor vallahi.
Aa, sevdi seni kız ya.
Nereye sevdi?
Anladı senin ne puşt olduğunu.
Vallahi bacak arası.
Bak, bunlar Türklerin yılan kültürüyle alakalı. Gelecek öpecek beni şimdi.
Türk'üz oğlum, korkmayız.
Gelecek öpecek.
Balonlar nerede?
Çektin mi?
Asmış bak her yere.
Çekiyorum bekle.
Baba.
Sen bak sol elinle yavaşça onun boynundan kaldır.
Put on my shoulder a little bit.
Ha? Kaşkol gibi işte.
Çek, burasını çek.
Sarı kızımız.
Burasını çek.
Ay dili gördün mü? Dilini çıkardı.
Çıkartsın. Boynuna al onu bak. Yavaşça sol elinden hafif.
Ben almam abi. O kendi gelecek. Seviyorsa gelecek.
Aa, geliyor.
Geliyor.
Wow.
Seviyorsa gelecek abi.
Dur şimdi bir bakıyor nasıl menem bir şey.
Yaşanacak yarım kalan bir şeyler var.
Her gibi
Hadi kızım öpücük ver abine.
Oh, you're fucked.
Oh, she's going up the back.
You're fucked. You got to get your ass.
You too. All right. Thank you.
Yeah, right? I can leave it there.
Python.
I should do that. You can do it.
Tamam çektik çektik.
Kalan bir şey.